Sana ağıt yazmak hangi şairin harcıdır? Kolay mı kağıt üzerinde oynatmak kalemi? Kerbela adını bile anmak kanını donduruyor insanın. Dünya kuruldu kurulalı, böyle vahşeti görmüş müdür? Susuz çölde masum yavruları Fatıma Ana'nın, Deşti Kerbela'da şehit düşen Şah İmam Hüseyin. Derem, derem ne olur, bir yudum su ver. Sahrayı Kerbela'da şehit düşen Şah İmam Hüseyin aşkına. Bugün bütün deryalar mürekkep, bütün ormanlar ağaç olsa yetmez matemimi anlatmaya. Kerbela'da soldu gonca gülümüz, onun için hicranla kaplıdır matemli gönlümüz. Uyan ey alemlere rahmet olup gelen, uyan şefaatkarım, sultanım, uyan. Ellerinle büyüttüğün yavruların, bak ne halde. Deşti Kerbela'da şehit düşen Şah İmam Hüseyin. Derem, derem ne olur, bir yudum su ver. Sahrayı Kerbela'da şehit düşen Şah İmam Hüseyin aşkına. Gafil gezme şaşkın, çıkar al yeşilleri, karalara bürün. Bugün Kerbela'da güneşin battığı gündür. Yezid'in zulmünden feryat edenlerin sesini duy. Bugün Habibullah'ın kahrolduğu gündür.
Ah peygamber çiçeği Fatıma ana, ne talihsiz başın var imiş senin. Kerbela'da meleşir durur kuzuların. Hani nerede Zülfikar'ı Hazreti Ali'nin? Bugün Şahımın şehadet şerbetini içtiği gündür. Bugün Kerbela'nın mübarek kanlarla sulandığı gündür. Deşti Kerbela'da şehit düşen Şah İmam Hüseyin. Derem, derem ne olur, bir yudum su ver. Sahrayı Kerbela'da şehit düşen Şah İmam Hüseyin aşkına. Kırılsın Yezid'in kolu, kanadı kırılsın, cehennem narına düşsün, cayır cayır yansın. Ehli beyte matem tutmayan canlar utansın. Bugün güneşin doğmaya utandığı, gök kubbenin utancından kızardığı gündür. Bugün çöldeki her kum tanesinin yanıp tutuştuğu gündür. Deşti Kerbela'da şehit düşen Şah İmam Hüseyin. Derem, derem ne olur, bir yudum su ver. Sahrayı Kerbela'da şehit düşen Şah İmam Hüseyin aşkına. Mah-ı Muharrem'de yanıp tutuşur gönüller. Dertli avazıyla çığırışıp durur garip bülbüller. Bugün Yezid'e lanet okur bütün diller. Bugün zamanın kör, sağır, dilsiz olduğu gündür. Bugün insanlığın öksüz kaldığı gündür. Bugünü yazan tarih utansın. Aldırnam, haber götür Şah-ı Merdan'a. Kuşansın kılıncını da çıksın meydana. Yetiş bozatlı Hızır. Üçler, beşler, yediler, kırklar aşkına. Bugün yüreklerin Ağlandığı gündür. Bugün, bugün müminlerin ağladığı gündür. Deşti Kerbela'da şehit düşen Şah İmam Hüseyin. Derem, derem ne olur bir yudum su ver. Sahrayı Kerbela'da şehit düşen Şah İmam Hüseyin aşkına. İki emanetin var idi, cihana saldığı. Görülmemişti hiç, bu kadar boynu bükük kaldı. Hani nerede o günler? Hasan ile Hüseyin'i dizine aldı. Açılın kapılar, Şah İmam Hüseyin geliyor. Cenneti alaya bir nur doğuyor. Kalsın bizim davamız, ulu divana kalsın. Evladı Resulü inkar edenler Allah'ından bulsun. Arif olan duru suyla yunsun. Bugün, bugün özünü dara çekmenin günüdür. Bugün, bugün aklanıp paklanmanın günüdür. Deşti Kerbela'da şehit düşen Şah İmam Hüseyin. Derem, derem ne olur bir yudum su ver. Sahrayı Kerbela'da şehit düşen Şah İmam Hüseyin aşkına.